Sen Er-Rahîm'sin. Müminlere ikramı sonsuz, lütfu ve ihsanı bol olansın. En yüce merhametin sahibisin. Rahîm isminin tecellisiyle sana iman edenlere ebedi nimetler verirsin. Mümin kullarına hem dünyada hem de ahiret hayatında sonsuz ikram ve ihsanda bulunursun. En yüce merhametin sahibisin. Çok şefkatli, çok merhametli ve merhameti sonsuzsun. Senin Rahîm ismin yalnızca iman eden, salih ameller işleyen mümin kullarına özeldir. Rahîm isminle sen, inananlara bol bol rahmet ve lütufta bulunursun. Rahîm isminle sen, mahşeri ve cenneti şereflendireceksin. Bize verilmiş olan irade senin büyük bir lütfun, bize verilen mühletse senin rahmetinin tecellisidir. Ey merhametlilerin en merhametlisi olan, müminlere karşı rahmeti bol olan Yüce Allah'ım! Verdiğin nimetlere şükretmeyi ve hoşnut olacağın iyi işler yapmayı bizlere kolaylaştır. Amin.